1970'lerde biz memlekete komünist diye ilan ettiler bizi. Şimdi camiden çıkıyorum ve dua ediyorum. Halkın için dua ediyorum ben. Kimsenin için değil. Fakat biz boykotlara katıldığımız için, bu memlekete Amerika'yı sokmamak için uğraştığımız için biz komünist olduk o zaman. Ama ben memleketimi çok seviyorum. Bayrağım için ölürüm. Bayrağım için ama. Başkası için değil.
Biz Atatürk seviyoruz diye dinsiz ilan edilmemize ne diyorsunuz?
Ne demek yani?
Böyle diyor, Atatürkçüler dinsiz diyorlar, istemiyorlar, İslam'a karşı diyorlar.
Onlar işte bak 1970'lerde bizi komünist ilan edenler şimdi Arapların kölesi oldular. Kusura bakma yani. Din ayrı bir olay. Din ayrı bir olay. Bir ha burada ben çıktım, duamı ettim, çıktım dışarıya. Beni dinle başkasını karıştıramazlar. Araplaştıramazlar da.
Siz geçinebiliyor musunuz peki? Sizin geçim durumu nasıl?
Ben geçiniyorum ama benim şartlarımdan bazılarının şartları onlar şikayetçi olması gerekirken ben şikayetçi oluyorum.
Peki ekonomi, ben geçen gün bir röportajda söyledim bunu, kolumdaki saatten beni vurdular. Dediler ki kolundaki saate bakmıyorsun, ekonomi kötü diyorsun.
İşte onlar hep
Ben de dedim ki benim ekonomim iyi diye herkesinki iyi oldu anlamına gelmiyor.
işte onlar, özür dilerim, onlar hep eşeğe binmeyi istiyorlar. Atın ne olduğunu bilmiyorlar. Arabanın ne olduğunu bilmiyorlar ve bilmek de istemiyorlar. Çünkü ihtiyaçlar çoğalacak. İhtiyaçlar da çoğaldıkça da zora girecek. Güçleri de yetmeyecek ona. Yetmeyecekçe de bu sefer komşuyu kötülemeye başlayacak. Komşuyu ver aşağı edecek. Çünkü tembel adam. Diyecek ya ben gizli gizli tamam geçiniyorum ama şu komşuyu da ben bu sabahleyin indireyim aşağıya da onu da gasp edeyim gibilerden.
Peki bir şey sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı maaşına 43 bin lira zam yaptı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yapabilir. O Cumhurbaşkanı. Ben normal
Ama emekliye maaş zam yok, asgari ücrete yok.
bir vatandaşım. 33 sene devlet memuru yaptım. Şu anda geçinme kıtlığı çekiyorum, zorlanıyorum. Ailem de memur, emekli. Zorlanıyoruz. 7500 lira alan zorlanmıyorsa kusura bakma. Ben bir daha kendimi komünist ilan ettirmeyeceğim. Bir daha ben öne atılıp kimseyi savunmayacağım.
Başkalarının hakkını savunmaya çalıştıkça biz vatan haini ilan ediliyoruz. Şaka gibi bir ülke oldu.
Malbora'yı biz içmemek istedik. Amerikan tüm malları, İtalyan tüm mallarını boykota gittik. Taksimlerde bizi sürüm sürüm süründürdüler. Üniversitelere niye sen o filonun önüne geçiyorsun diye, 6. filonun önüne geçiyorsun diye sürmeye kalktılar üniversite talebelerini. Ben 75-78 yaşındayım.
Şimdiki protesto stilimizi gördünüz mü? İsrail'i boykot etmek için kendi paralarıyla aldıkları kolaları döküyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Zaten her akşam içiyor esasında o kolayı.
Evet ama şimdi hani parasıyla alıyor, ona destek olmadığını düşünüyor ama parayla onu satın alıp bir de döküyoruz.
Çocuğu.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Tabii. Ya biz zaten bütün o zamandan bu yana biz Amerika'nın uşağı olduk zaten. Amerika'nın, Fransa'nın, İtalya'nın. Şimdi de Arapların uşağı olmaya başladık. Kusura bakma.
Onlar bizi satın almıyor. Buraya yatırım yapıyor diyorlar.
Abi ne yatırım?
Yatırım yapıyor diyorlar. Hayır, satın alma yapmıyor diyorlar.
Kusura bakma bundan bak ben o zamanlarda söylüyordum bu seneleri. 10 sene sonra hiç kimse konuşamayacak burada. Bak çıktım camiden dua ettim çıktım. Allah kabul etsin hepsi için.
Ben şimdi burada devamlı röportajları izliyorum.
Tamam.
YouTube'a giriyorum bak. YouTube'a giriyorum, şuraya giriyorum röportajları. Şimdi diyorlar ki McDonald'slar dolu.
Evet.
Yiyecek şunlar dolu.
Tamam.
Şu millet bir gitsinler McDonald'slara, kendi halkı varsa McDonald'slara gelsinler yanıma. Nerede Arap varsa, nerede Suriyeli varsa, nerede yabancı varsa hep McDonald's'talar, lokantalarda. Bizim insanlardan bir tanesi lokantada yok ya. Ben akşama kadar dolaşıyorum ya, ben asansörcüyüm. Akşama kadar dolaşıyorum.
Peki takıldıkları konu şu olmaz çok ya, insanlar kazandığı parayla istediğini yiyemez mi?
Yok.
Hayır, diyelim ki kazandım ben bugün, aldım paramı, dedim ki çoluğuma çocuğuma gelin bugün sizi dışarıda ben yemek yedireyim, oldu.
Neyi kazanıyor? Hadi götürsünler.
Şimdi bunu bana birini sorma hakkı var mı benim kazandığım parayla ne yaptığımı?
Yok hayır, götürsünler.
Götüremezler.
Götürsünler. Bir çoluk çocuğunu götürsünler bir sefer lokantaya. Ben bunlara helal olsun.
Ne iktidarda iş var, ne muhalefette iş var.
Altta da iş.
Bakın en basit örneğini vereyim. Şurada balık ekmek motorları var. Şuradan 200 sene öncesine kadar oraya balık ekmek yemeye gittiğin zaman sıra bekliyordun. Sıra bekliyor. Şurada lüks bir restoran var. Türkler gidiyordu oraya yemek yemeye.
Ulaşabiliyordu en azından diyorsunuz.
Şimdi gidin bakayım bir tane Türk var mı? Ağzına kadar Arap dolu. Ama benim Türk vatandaşım orada şu anda o balık ekmek yemeğini yemek için, tamam mı? 50 kere düşünüyor. O sıra bekleyen diyen satıcılar şimdi buyurun buyurun diyor.
Olur mu abi?
Bir yarım ekmek 90 lira olmuş, tamam mı? Şimdi onu düşünüyor. Yesem mi? İki tane çocuğu, bir karısı, bir kendisi orada yarım ekmek balığı yiyemiyor.
Ama şöyle yapıyorlar mesela, çok pardon, diyorlar ki her yer dolu, kafeler dolu, lokantalar dolu.
Gitsinler baksınlar.
Burada parasını...
Şuradaki restoranlara gidip baksınlar.
Doğru.
50 tane yabancıdan ya bir tanesi Türktür ya iki tanesi Türktür. Şuraya gitsinler.
Şimdi çoluk çocuk getiriyorlar ya. Şu anda bak. Şu anda gezmeye gelmişler vatandaş. Bak iyi dinle.
Tartışıyorlar, çok pardon.
Bir dakika iyi dinle.
Gel abi, abicim sen de gel. Niye tartışıyorsun?
Sen 7500 lira maaş verirsen emekline, bu memlekete sen böyle gezersin.
Ya hacı, yanlış nerede biliyor musun?
Ya yanlış her tarafta, sen de bende.
Değil, yanlış sende bende değil.
Evet.
Yanlış ta önceden gelme.
Nereden geliyor?
Nereden geldi?
Şimdi bir şey diyeceğim ben sana.
Nereden adamı burada mısırı, ekmeği, simiti
Buyurun tabii.
Bir şey diyeyim.
yiyemiyor.
Sabahtan beri dinliyorum. Habere kötülüyorsun. Ya çözümsün, çözüm. Çözüm.
Sizin var mı çözüm?
Benim yok. Benim çözümüm.
Niye o zaman sen söyle bize.
Benim çözüm.
Çok pardon.
Abi bir dakika konuş.
Ben kötülemiyorum.
Bir dakika ben konuşuyorum ya.
Beyefendi de bir konuşun. Ben kötülemiyorum.
Ama kötülüyorsun.
Olanı soruyorum. Olanı soruyorum.
Yok şu şöyle bu böyle. Ya arkadaş ben seçmiyorum ki sadece bu ülkeyi.
Tamam.
%52 ama %52 insan.
Size göre buyurun.
Çok Hayır, ben beyefendi bir dinleyeyim.
Ya kardeşim doğru. Bak ben de ama sabahtan beri hiçbir şeyler hani sürekli eleştiriyor.
Buyurun lütfen.
Bu ülkede 16 milyon emekli var. İsterse bir iktidarı yıkar, isterse bir iktidarı ayağa kaldırır. Ama ne yazık ki biz emekliler ne kadar eziyet görür isek o kadar devlete bağlıyız.
Biz sorgulamayı unuttuk amca. Artık inanın sorgulamayı unuttuk. Yani bir yakıt, bak yakıt her şeydir, tamam mı? Bir yakıta bir şey olduğu zaman ülkenin her yerini etkiler bu. Çünkü her şey yakıttır. Enerji, sevkiyat, nakliyat her şey.
Dövizle maaş alıyorsun diyordular.
Şu elinde
Ama dövizle.
18 liradan
maliyeti, ben bu işi yaptım. Şu şişenin maliyeti 1 lira 20 kuruş. Baktım orada şimdi yazmış adam, su 10 lira, iki su alırsan 15 lira. Böyle bir para kazanma yok. Bu Türkiye'de kontrol yok. İsteyen istediğine satıyor, isteyen istediği gibi alıyor satıyor. Denetlemeler, eskiden vergi daireleri sokakta gezerdi. Faturayı gösterir, fatura üzerine bir kar marjı konur. Onun üzerinde satardı. Onun üzerinde fazla sattığı zaman ceza yazılırdı bu ülkede. Şimdi bu memlekette parası olan her türlü işi yapabiliyor. Parası olmayan da bu hırsızlığı yapanlara tabii hırsızlığı yapanlara destek
altta kalan canı çıkıyor. Şu an açıkçası bu yani. Altta kalan canı çıkıyor. Yani
Peki sizce biz niye daha rahat yaşamayı kendimize layık görmeyen bir toplum haline geldik?
daha fazla.
valla yani okumakla falan bunun bir alakası yok ya.
Yok, ben de okumakla çok alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Yani inanın yani üniversite, istediğin üniversiteyi oku. Bence bununla alakası yok. İnsan bir hayat standardına bakar, yaşam şartlarına bakar. Kendi kendine bir ne bileyim ona göre muhasebe yapar ya. Biz bunu yapamıyoruz abi bir ülke toplum olarak, ben bilmiyorum. Ya yemin ederim.